Ben sana hiçbir şey demiyorum. Seni Allah bilsin.
Ya öyle bir zamanda kör etti ki orospu çocuğu.
Aa, böyle yapma kanka.
Göremedim. Benim de salasım var biliyor musun? Yatıp uyuyasım var amına.
Vallahi yorgunsanız sikin amını. Kurun pazarlarınızı sılev mılev. Yatın kanka. Sakın bence bir şey almayın daha. Daha bu piyasa düşer. Alacağınız zaman o zaman yapın. Çünkü yok ben bozayım, yok akademide dizerim diyen adam abi çok zor yapar. Ben size söyleyeyim.
Abi
Burada eksiğiniz varsa gidin.
Çar dizmek zor ya.
ya çar bozulmaz. Burada sekiz cross setin vardır. Bow'un yoktur.
Aynen.
Akademide sadece bow için uğraşırsın.
Aynen öyle.
Gideceğim bu sefer akademide her şey için uğraşacaksın. Hiçbirini yapamayacaksın.
Oğlum gene A B ile aldık orada.
Ha.
Burada bozan. Hiç gerek yok moruk. Burada çar bozulmaz. Bu kadar dizmiş, dizmişim ben amına koyayım.
Oğlum ha gördün amına koyayım. Bu hafta üçünü de dizdim. Sikmişim A B'sini G
Ya dizersin be kanka, kafana göre bakma.
A B'sini G B'sini amına.
Kes kafasına göre.
Beni bağlamaz.
Beni bağlamaz abi. Okçuyum. Bak çok ucuza yazmış adam. on bir K Class Game, on K havale.
Zaten ne kadar amına kodum itemi ya. Ucuz olup da.
Bilmiyorum ki. Oğlum ben bugün şeyi gördüm yayında. Neydi o bizim Emanuel Icardi'yi.
Ha, Dead kodu.
Oğlum o adam Deatco'da da oynuyor.
Ha. Sattı ya buradaki çarı.
Kaça itelemiş?
Altı buçuk.
Çok iyi.
Akademide bir kişi daha gelecek benim eski ekipten.
Gelsin gelsin moruk, sıkıntı yok.
Gerçi oynayamayacak, oynayamayacak muhtemelen de.
Bak sıkıntı yok. Bak kalabalık olduk mu nasıl bir okçu bir okçudur, bir varıyor bir varıyordur birader.
El sakatmış.
Ekibe ekibe ayak uydurdu mu, ortamı sevdi mi o, o çocuk da dizer.
Ya çocuk çok çocuk çok kafa, çok kafa.
Kafasına göre. Heh, tamam o zaman.
Can aşırı kafa. İstanbul'daydı bu.
Tamam mı?
Hı.
Bayan kuaförlerine malzeme satıyordu.
Tamam.
Mümessillik yapıyordu. Anne hasta, baba yaşlı falan filan derken bu şeye taşındı. Nereye taşındı lan? Bir yere taşındı. Lüleburgaz'a mı ne taşındı?
Hı hı.
İnternet bağlatamadı, bilgisayarları götüremedi, bir şeyler oldu. Koptu oyundan amına koyayım. Tam ayarladı. Orada Eti'ye girdi. Eti de bir yedi amına koyayım. yirmi yedi bin lira cezayı kamyonda.
Of.
K belgesi.
Neye girdi?
yirmi yedi bin lira ceza yedi. Big Posta'da. Kantara bir alıyorlar.
Neyden cezayı?
Kantara bir alıyorlar bunu.
İyi geçmiş olsun.
Tonaj çıkıyor. Bak tonaj çıkıyor. Arabada termo ruhsata kayıtlı değil.
Of.
İyi.
S R C yok.
Tonajın cezası ne kadar şu an?
He?
Tonajın cezası ne kadar şu an?
Hiç bilmiyorum valla. Ondan sonra bıraktıydı bu. Dün işte yazdı bana. Bu Salim muhabbetleri görmüş. Abi hayırdır falan dedi böyle böyle. Tamam dedi amına koyayım geliyorum dedi. Bilgisayar almış şimdi. üç tane monitör almış.
E tamam.
Eve hırsız girmiş. Bak bu kadar cenabetlik olmaz. Eve hırsız girmiş. Televizyonu, bilgisayarları cartı curtu almış götürmüş. Kendi de Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam kanka.
Kendisi de alkollü şirket arabasıyla kaza yapmış. Elini sakatlamış. Ameliyat
Bu çocuk nasıl bir insan amına koyayım.
ameliyat ameliyat abi diyor bilgisayar aldım ama diyor üç tane monitör aldım diyor. Cuma günü bilgisayarı diyor kuracağım diyor.
Kanka bizim klana gelmesin mi ya?
Kim?
Onu.
Bizim klana da patlatmasın amına koyayım.
Ha, bizim klana almasak onu ya.
Bak, bak adam alttan yazıyor, adam alamıyoruz yine diye.
Bir de bir de zaten şey çocuk.
Adam yok ki.
Çocuk bir de zaten şey tek böbrekli. <laughs>
Oğlum zaten bütün cennetten kovulanlar burada amına koyayım.
Oğlum biz bir ara öyleydik. Salih'te dalak yok. Çocukta böbrek yok. Bir tanesi dedi benim karaciğer yarım. Bir tane vardı beyinsiz amına koyayım.
Biri dedi tek taşak.
Ha
Bu nasıl yaşıyor lan beyin olmadan?
<laughs> ya beyinsiz işte. <laughs> Bildi,
Oğlum baksana amına koyayım. Umut otuz üç yıldır yaşıyor.
bildiğin beyinsiz amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben önceden Kara Fatmalar ölü hani kafasını koparınca kaç gün yaşıyormuş hayret ediyordum amına koyayım. Sonradan bir okudum ki oo
Evet.
neleri var.
İnsanlar kaç yıl yaşıyor?
Tabii bak Umut'a. Since otuz üç.
Şimdi otuz üç.
Velhasıl gelecek yani çocuk.
Hmm.
Hani Can anlattım ya ilk hafta bana bir warrior dizdirdi, bir okçu dizdirdi, bir priest dizdirdi sonra siktir oldu gitti diye.
He.
O çocuk.
Tamam yarra yedik.
Moruk. Moruk bak akademide eğer bu kavgalar bu tartışmalar yok o bana yardım etmedi bu bana yardım etmedi diyecek varsa aramızda sakın ola klan bankasını yapma. İsteyen iste istediğinle gitsin yardımlaşsın ya da klan bankası kursun kendine.
Hayır oğlum her...
Abi ondan sonra ben laf et, istemiyorum.
Oğlum bu oyun önce kişisel sonra şey takım oyunu.
Heh.
Sen kendi çarını dizmeden, kendine kar etmeden, kendi cebini doldurmadan
O yüzden
Oğlum zaten bir problem yoktu ki.
kimse...
iki item veren ondan sonra bağırıyor amına.
Ne zaman Umut D K C'yi bastı amına koyayım, yarrağı yedik.
Heh.
Oğlum ben sekiz D K C basınca karım karıştı ortalık.
Yarrak. Adama da satmadın da vermedin de al şunu sok götüne hadi.
Fena mı lan? Vuruyoruz adam alıyoruz. beş buçuk K atak olmuş.
Ha nerede amına kodum vuruyorsun? Hep benim adım geçiyor. Adamı gidiyorum darlıyorum üçlü beşli.
Makro yok be, ne yapayım.
<laughs>
Amına koydum ya. Ben
Ya kanka
Bir de ben...
vurmasa sen ne zaman nereden alacaksın abi?
Ha.
Bekliyorum pusuda son şeyi vurmak için.
ya diyor ki baksana diyor mageleri nasıl darladım diyor üçlü beşli diyor. Erdem ben parti değilim kanka. Benim çar A F K.
Parti mi istiyor Erdem?
Yazma bana diyor, yazma bana.
Erdem.
Nerede ne yaptı ben anlayamadım ki.
Ben de anlamadım.
<coughs>
Belki mikrofonu takılı değildir oğlum.
Erdem bana yazabilirsin. Selamünaleyküm abi diyerek başla cümleye.
Kanka çıkar ağzından mikrofonu bir.
Abi mi?
Oğlum mikrofonu ağzına soksa sesi gelir.
Hı? Ne yapıyorsun amına soktum, parti var mı? Al. Yazdı adam alttan.
P M'de oğlum parti var gel sen. Melanie P P M at abi yer var mı de. <laughs>
İlla illa sövdürecek ya. İlla.
Ya yani var ya.
Ben hiçbir şey demeyeceğim size ya. İstediğinizi yapın amına koyayım.
Ay Ay Koler gel bakayım kucağıma aman partiye.
Sikişin. Ay boler mi? Melanipe'nin yayınına bak amına koyayım. dört yüz yirmi.
Niye, niye düşmüş o ya? İnternet mi yavaş diye mi düşüyor acaba?
Bilmiyorum ki moruk.
Oğlum Salih ayarladıydı onu, bir K yapıyordum amına koyayım.
Adama satmadın amına koyduğumun D K C'sine.
Aa.
Ek işimiz değil tek işimiz bu saatten sonra.
Gör bak dokuzunda basacağım ben onu.
Bas lan. Helal lan sana Yusuf'i.
Aa, sen bir akademi gelsin gör.
Ee, ayın dokuzunu izle.
Bas kanka da yaz bakayım alıyor mu diye.
Hem de ne zaman basacağım biliyor musun Mümin?
He.
Ne zaman?
Doğum günümde.
Koçum benim ben. Sen var ya tek başına bir
Aa.
Her gün doğum günü bunun da ya.
ordu.
Ayın on sekizi doğum günüm.
Yalan atma.
Oo. Sen kaç kere doğuyorsun amına koyayım?
<coughs>
Ben klana geldiğimde de senin doğum günündü.
Tamam Ağustos'ta aldım ben seni. Seneyi devriyesi geldi.
Hayır. altı yedinci ayım amına koyayım. birinci ayda başladım ben.
Ama sen e, yedi ayda bir senelik oynadın. Öyle hesap et.
Ben geldiğimde Sezgin buradaydı amına koyayım. Sezgin üçüncüye evleniyor.
Üçüncü mü evleniyor? Helal olsun.
Ha bu arada e, bu yaz Sezgin'in de sünneti var beyler.
He?
Şimdi söyleyeyim.
Sezgin telefonda ya.
Biraz geç kalmadım oğlum.
Sezgin telefonda.
Ucundan tıraşlatıyordur o amına koyayım.
Oo ne?
Erdem tıraş mı lan bu?
Ne asist geldi amına koyayım.
<laughs>
Hayır Erdem niye konuşuyor ben onu anlamadım amına koyayım şimdi.
Erdem niye konuşmuyorsun lan? Susturmadım da ben seni ama.
Oğlum
Erdem amına koyayım gruba bir fotoğraf atıyor.
susturdum mu lan?
Sanki moruk yani Retlika'yı sanki bir tek bu kullanıyormuş gibi ha.
Oğlum yemin ederim ki bak.
Tek kullanan bu kalmış ya.
Bak ş- Mümin suratı da bir gör. Fil derisi gibi surat var.
Ne?
Amına koyayım bir koy birader bir şey yapıyor.
Delisi diyor.
Ne, bir bak bir şop yapıyor sanırsın Barbie'deki Ken amına koyayım.
Hani nereye atmış lan? Dur yazışma kanalına bakacağım şimdi. Hani nerede oğlum amına çocuk atmamış ki buraya resim.
Amına koyayım Retrika, Retrika biteli amına koyayım. on yıl oldu adam hala Retrika'dan filtre yapıyor. Oğlum nasıl bir filtre amına koyayım ya.
Ama adam seviyor amına koyayım filtreyi.
Filtre değil süzgeç, süzgeç amına koyayım ya.
Ana adam atmamış amına koyayım. Nereye atmış?
Ara ara atıyor ya onu diyorum.
Ara ara atıyor. Bebek poposu gibi çıkıyor yüzü amına koyayım.
Oğlum Irak'ın başkenti Irak'ın başkenti Bağdat'ta patlama sesleri duyuldu diyor.
Pudralamış amına koyayım.
Oğlum ortalık gene yarrağı yiyecek ha.
Kanka, kanka bayağı alıyor ya patlama sesi duyulalı.
İki saat olmuş.
Akşam, akşam oldu.
Oğlum ben bu adama yetki verdim. Niye konuşamıyor bu adam ya?
Ya telefonda falandır oğlum.
Oğlum adamlar bir günde üç yere operasyon yaptı. Anasını avradını sik.
Kim o adam var ya?
Haniye'yi öldürdü. Fuat Şükrü'yü öldürdü.
Sezgin bir konuş bakayım ya.
Kanka İran'ı görüyor musun amına koyayım? üç kilometre menzilden atmışlar füzeyi.
üç kilometre mi?
üç kilometre. üç kilometre ne?
üç kilometre menzilden atmışlar füzeyi.
üç üç kilometre ne oğlum? üç kilometre sap.
Amına koyayım e, tam tam kaldığı yerin camından giriyor ama. Yani camından der ki kaldığı dairenin bulunduğu taraftan giriyor amına.
Oğlum üç kilometreye sapanla sapanla taş atarsın amına koyayım.
Ya bir bina düşün kanka. Ya o, kanka bak sekiz kilometre ya şey düşün işte mesela sekiz katlı bir bina düşün veya on katlı. Üçüncü katını vuruyorlar.
Kimin?
Nokta atışı amına koyayım.
Kimin?
İran'da amına koyayım. İran'da.
İran'da lavuğun birini öldürmüşler.
Öldürüyor.
Ya e, İsrail. O muhabbet mi?
Ha, şeyin başıydı kanka o.
Hamas.
Hamas'ın başıydı.
Kanka ne Oğlum adam
İ- İran demiş benim toprak benim topraklarımda öldürdüler, hesabını soracağım.
siktirsin gitsin amına koyayım. Drone saldırısı başladı. Patır patır uçurtma gibi yollara döküldü amına koyayım dronları. Ta gelip başlarına ordunun başındaki adamı öldürdüler de bir sikim yapamadılar. Amına koduklarım. Bu adam Katar'da konuşma yaptı. Türkiye'de konu Türkiye'ye geldi. Hiçbir sikim olmadı. Acemlere gitti amına koyayım. Acemler yerini ifşa edip öldürttü amına kodumun yerinde. Gerçi bu da gitmeseymiş. Sanki Acemleri bilmiyor amına kodum.
Acemler Bursa'nın çok Acemler çok trafik oluyor ya.
Kim Acemleri?
Biliyor musun sen Acemleri Bursa'da?
Yok kanka bilmiyorum.
Bu Bursa Spor Bursa Spor Stadyumu'nun olduğu bölge.
Ateşe tapıyor hepsi onu biliyorum.
Acemler Kavşağı diye geçiyor. Bir trafik oluyor var ya.
Amına koyayım. O değildi. Dünya, dünyada amına koyayım göt kadar bir tane ülke. Kimse bir sikim yemiyor amına koyayım. Hiç kimse. Geleni geçeni vuruyorlar. Geleni geçeni öldürüyorlar.
Adamlar zengin oğlum. Dünyanın en zenginleri Yahudiler, bilmiyor musun?
Kim zenginleri, iş oraya kaldıktan sonra zenginliği mi var kanka? Yok ekonomi çökecekmiş de, yok bilmem ne de. Türkiye mesela hiçbir sikim olmaz normalde. Tarım ülkesi.
Tarım kaldı amına.
İş, iş, kanka iş bıçağa kaldıktan sonra, silaha kaldıktan sonra yani. İş savaşa geldikten sonra yok zenginmiş, yok bilmem neymiş. Bu kadar fayda etmez.
Herkes git.
Silahın kadar varsın, bu kadar basit.
Ha, herkes kendi çukurunu dolduracaktı.
E tabii canım. İstediğin kadar varsın. Silahın kadar varsın. Ama ortalık sıkışacak. Bir iki üç hafta böyle hareketli geçer.
Oğlum borsa bitmiş lan.
Borsa biter tabii. Borsa düzeltirler oğlum. O, bak yıl sonuna doğru söylüyorum size Osman Kavala içeriden çıkacak. Osman Kavala çıkınca da borsa da düzelir. Alım gücü de yükselir. Bakın görün.
Osman Kavala kim amına koyayım?
Kanka Soros'u bildin mi? Soros.
Yo.
Davasını izledin mi?
Evet.
Sahneyi İplikçi Nedim diyor ya. Biz diyor Soros'un ne yaptığını takip ederiz diyor.
Ha.
Soros diyor bir ülkeden para, bir ülkeye para yatırırsa biz yatırırız. Bir ülkeden parasını çekerse biz de çekeriz diyor. Böyle böyle diyor zengin oluruz diyor.
Oğlum sen tamam ayıktım.
Hatırlıyor musun?
Ayıktım ayıktım.
Ha. Şimdi onun da Türkiye şubesini düşün. O da Soros. Şey Soros'un Türkiye şubesi Osman Kavala.
Sen pe- peki orospu çocukların yaptığını duydun mu?
Hangisini?